Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Lanetli bebek oynuyorum arkadaşlar. Evet, reklam. Arkadaşlar şimdi böyle bir anket çıkıyor. Buradayım. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı diyor. Prens ve tavşan, Pac-Man'ın çılgınlığı. Çok merak ediyorum. Tavşan yanımda mı? Evet. Ya biliyorum ben burayı. Açıl. Hayır, hayır, hayır. Biliyorum, evet biliyordum bunun olacağını. Hayır. Eğilelim. Çık çık. Ay. Ben bunu biliyorum. Haydi tavşan. Şu neymiş? beş numaralı. Bu tarafa doğru gitti değil mi? Evet, doğru gördüysem öyle gitti. Şimdi burada nereye gideceğini çok iyi bilmiyorum. Ay bir şey oldu sandım. Ay. Ay, çok. Evet biliyordum. Arkamda bebek var. Şey olacak. İçeri falan gireceğiz. Şey falan olacağız. Piyano şeylerini toplayacağız. Biliyorum. Bu, bu arada burası bizim evimiz değil. Artık ezberlemişim oyunu. Şurayı hemen koyuyoruz. Burada var bir tane bir şey. Aa, şey buradan buralarda mı? Hem mutfakta bir tane piyano müziği. Sana hiç oynamayacağım bebek. Dur ve çal. Ya ben buradaki gizli yeri hiç sevmiyorum ya. Çok gıcık bir şey gizli yer. Bir de çok korkunç. Evet, bebeğin elindeki şimdi şeyi alacağız herhalde. Bebek. Şimdi gizli anahtarı bas. Çömel diyor. Çömeleyim. Abi şaka mısın ya? Of, yandaki buraya çok sinir oluyorum. Neyse. Çekiç lazım. Çekiç, çekiç, çekiç. Burada biri gelmiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir şey falan olmuyor burada.
Ne yapıyorsun Niko?
Evet. Kırmak gerekiyor diye çekici tutuyorum. Of. Tamam, eğilip geçerim ben buradan. Niye bu kadar yavaşız? Oradaki notayı almamız lazım. Alacağız.
Evet geç. Bir şey olacak burada da. Ne olacak biz bilmiyoruz. Of, işte bu olacak. Tamam. Çömelmem gerekmiyor. Yani neyse, kayıt dışı. Bir dakika, ben şurayı kapatacağım. İnat kapanmıyormuş. Hadi o kayıt oynatalım. Bebeğimiz gelecek. Hadi. Hmm. Tamam, alıyoruz ve gidiyoruz. Bebeğe sinir oldum şu anda. Evet tavşanımız, neredesiniz? Ay gelecek şimdi arkamızdan o şey ya. Şeytan şeytan şeytan. Of. Arkadaşlar buradan bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki part, e, part birde bunun devamı yapacağız arkadaşlar.